Bodrum'da arazi meselesi nedeniyle bir kişinin darp edildiği kavga anı güvenlik kamerasınca görüntülendi. İddiaya göre, Bitez mahallesinde H G ile bininci Y arasında arazi meselesi nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine bininci Y ve üç yakını H İ arazide bir süre kovalayıp darp etti. Saldırının ardından H G kendi imkanlarıyla Bodrum Devlet Hastanesi'ne giderek durumu güvenlik güçlerine bildirdi. Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında Mehmet Emin Y, Ali Y ve Abdurrahim Y gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden Mehmet Emin Y ve Ali Y çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklandı, Abdurrahim Y ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Firar eden bir kişinin ise arandığı öğrenildi. Öte yandan kavga anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.